Tivitips Mutfak'tan pırasalı kiş tarifi. Pırasalı karışım için yarım kilo ince doğranmış pırasa, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Hamuru için iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yüz elli gram eritilmiş margarin, bir çay bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz. Üzeri için iki adet yumurta, yarım çay bardağı süt, bir kase beyaz peynir, bir buçuk su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Öncelikle ince halkalar şeklinde doğranmış pırasa, kısık ateşte sıvı yağla on on iki dakika kadar hafifçe kavrulur. Tuz ve karabiber ilave edip karıştırılır. Ardından soğumaya bırakılır. Ortası çukurlaştırılan una yoğurt, eritilmiş margarin, tuz ve kabartma tozu ilave edilir, karıştırılır. Ardından hamur kıvam alana kadar yoğrulur. Margarinle yağlanan kalıbın tabanına hamurun üçte ikisi elle bastırılarak yayılır. Kalan hamurla kalıbın kenarlarında üç dört santim yüksekliğinde çerçeve oluşturulur. Pırasalı karışıma yumurta, süt ve beyaz peynir ilave edilir ve karıştırılır. Hamurdan tabanın üzerine hazırlanan pırasalı karışım yayılır ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakılır. Pişmesine beş dakika kala fırından çıkarılarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirilir ve üzeri kızarıncaya kadar yeniden fırına verilir. Afiyet olsun. Tivitips videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.